iki bin on yedi yılında Bir Deli Sevda dizisinde karı kocayı canlandıran Deniz Uğur'la Erdinç Gülener, haziran ayında sürpriz bir kararla Gökçeada'da nikah masasına oturmuştu.
Sayın Deniz Uğur, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan, özgür iradem ve kendi arzumla Sayın Erdinç Gülener ile evlenmek istiyor musun?
Evet.
Fazla erken oluyor. Evet, Sayın Erdinç Gülener, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan özgür iradem ve kendi arzumla Sayın Deniz Uğur ile evlenmek istiyor musun?
Evet.
Ünlü oyuncu çift evlendikten sonra ilk kez geçen salı Nişantaşı'nda kameralara takıldı.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz biz de. Tebrik ederiz.
Sağ olun.
Sağ olun, sağ olun.
Göremedik. Konuşmak istiyoruz biraz.
Telefon.
Nasıl geçti sizin için?
Güzel geçti.
Sağ olun arkadaşlar.
Hayırlı olsun diyelim tekrar.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Neler söyleyeceksiniz?
Eksik olmayın.
Nasıl gelişti süreç?
Nasıl gelişti süreç?
Hayallerinizdeki mi
E, tabii ki hayalimizdeki.
Tabii ki, tabii ki. Çok eğlenceliydi, çok keyifliydi. Bütün ailemiz de çok memnun. Sağ olun bu mutluluğu paylaştığınız için.
Evet.
Erdinç Gülener, eşiyle bir tiyatro oyunu yapacaklarını, onun toplantısına gittiklerini söyledi.
Valla sevgilim o kadar güzel şeyler söyledi ki yani.
Altına imzamı atarım.
Atarım tabii ki. <laughs> Tabii ki. Arkadaşlar çok sağ olun. Bir e, toplantının arifesindeyiz.
Evet.
Bir tiyatro oyunu çıkarıyoruz, beraber oynayacağız.
Bizi.
Bizi bekliyorlar.
Hayırlı olsun diyelim tiyatro o zaman.
Sağ olun.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Bekleriz sizleri de oyuna.
İyi çalışmalar.
Sağ olun arkadaşlar.
Sağ olun.